Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber GTA 5 gerçek hayat arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsanız bizim Şahin'imizi çalmışlardı falan filan, böyle işte yeni bir Şahin almıştık. Şimdi de arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdan arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Ne çok arkadaşlar dedim, şu an onu fark ettim. Çok fazla arkadaşlar dedim. Onu düzeltmemiz lazım. Evet. Dediğim gibi arkadaşlar aşağıdan <laughs> videoyu beğenmeyi unutmayın. Şöyle bir 30 bin like falan en az bekliyorum yani. Şimdi o zaman şu üstümüzü başımızı bir değiştirelim. Kaç gündür bunları giyiyoruz. Şu üstü başı bir değiştir kardeş. Heh. Şöyle hani bunlarla takıl. Birazcık şöyle şey takılalım ya. Hatta bugün bir alışverişe çıkalım ya biraz. Bir üst başı bir değiştirelim. Heh. Dur dur. Oo kardeş sen. Şöyle rahat bir şeyler giyelim de bugün bir alışverişe gidelim seninle kardeş. Hadi bakalım bunları giy, tamam mı? Şu şeyi de çıkar. Aa dur dur dur. Tamam şunu giy. Yok tişörtü boş ver. Altına da şöyle tamam hadi bunu giy. Ayakkabı olarak beyaz bir ayakkabı tamam. Eşofman mı giysen altına? Şöyle bakayım. Ya da kot giy tamam. Seni şu şeyi çıkarsak. Hadi birazcık da şapkasız gez. Gözlüğü de çıkar. Tamamdır. Hadi birazcık da böyle takılalım seninle. Hadi bakalım. Şimdi çıkabiliriz kardeş. Bir dakika bir dakika. Bir dakika bir dakika. Bu bizim çalınan yavru değil mi ya? Kim geri bıraktı bu arabayı buraya? Abi bir de sağı vurmuşlar. Abi oho çok güzel ya. Bir dakika. Diğer araba duruyor mu? Aha bu da duruyor. Arkadaşlar iki tane Şahin'imiz oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Arabayı geri bırakmışlar. Anahtarı üzerinde mi? Ve anahtarı da üzerinde. Abi sağ tarafını vurmuşlar ya. Hiç not falan var mı içinde? Acaba biz otogaleriyi yaktık ettik ya. Ondan sonra geri mi bıraktılar acaba? Korkuttuk mu, ne ettik acaba ya? Arabayı geri bırakmışlarsa. İşte bu be. İşte bu kardeş, korkacaksınız bizden. İşte bu kadar ya. Şimdi giderken şuraya bir uğrayalım. Hatta önce şuraya mı uğrasak? Önce şuraya bir uğrayalım. Bir dakika ne oldu lan? Ya da boş ver ya, üst başı şimdilik böyle iyiyiz. Sonra değiştiririz. Giderken oraya bir uğrayalım. Şu arabayı bir yaptıralım.
Şöyle tamamdır. Bas yavrum bas. Allah'ım kornasını yediğim. İki tane Şahinimiz oldu arkadaşlar. Birini satarız. Ana. Israrlı korna basınca geçti adam kırmızı ışıkta. Vay be, adam ısrarla basınca geçti. Dur bakayım, bir daha kırmızı ışığa takıldığımızda yine öyle yapacağım. Ulan kırmızı ışık gitti la. Neyse, kırmızı ışığın gitmesi daha güzel, takılmayalım. Yo, umurunda değil. Sana diyorum sana. Aha gitti valla. Yok, ışık mı yandı? Yo. Allah Allah. Kanka soldakiler geçebiliyor mu? Soldakiler geçiyor, hadi gidelim. Hızlı ol hızlı. Yol ver abine. Allah. Kardeş pardon. <laughs> Şş, dur dur dur. Geç hadi geç hadi geç, yol veriyorum hadi geç. Ha şimdi ben geçerim. Za. Oğlum bak sinyal vermiyorsun. Sinyal vermiyorsun. Sola döneceğim zannettim ben seni. Ha, şu GTA 5'e sinyal verme de ekleseler aslında. Oba, birazcık çılgınlıklar yapalım. Ve öldük. Gerçek hayat sonuçta arkadaşlar. O ne lan? Serçeye benzettim bir an ama değil. Lan hayırdır? Şşş. Son model arabam var diye artistlik mi yapıyorsun? Şşş. Oğlum bak altımda Şahin var lan. Adamı var ya. Bak zaten. Bak kaçtı hemen ya. Bak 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 bak. Oğlum var ya, adam indiririz lan, indiririz lan. Adamı var ya paramparça ederiz oğlum. La bu benim şey değil mi lan? Abi bu araba güzelmiş ya. Bakayım kilitli mi? Bakayım anahtarı da üzerinde mi lan? Oo anahtar düz. Arkadaşlar bence biz bunu çalarız. Arkadaşlar çal diyenler yoruma bekliyorum. Sizce çalalım mı bunu? Şimdilik tekrardan yerine koyuyorum. Çalalım mı arkadaşlar? Yorumlarda bekliyorum. Bu arabayı çalalım mı? Hadi bakalım bin. Geri geri sokacağım buna, değişiklik olsun. Açıl bakayım. Geri geri açılmıyor muydu ya?
Geri geri niye açılmadın arkadaş? Geri geri şey yapamıyor mu? Arabayı tamir edemiyor mu geri geri? Allah Allah ya. Geri geri açmadı. Şşş, geri geri olmaz. Şşş dedi. Geri geri olmaz kardeş dedi. Tamam hadi bitti ya. Ben tamir edip gideceğim, o kadar yeter. Vay yavrum bebişim ya. Hadi bakalım şimdilik artık bir şu artık hayvanı bir alalım ya. Bir alalım artık ya. Yani değil mi? Hadi bakalım. Düşelim yollara. Tamamdır. Hadi bekliyorum hadi. Hadi bekliyorum hadi. Hadi bekliyorum hadi. Bak çok sabırsızım. Yeşil yan çok sabırsızım. Aşırı sabırsızım. Öyle böyle değil. Çocuğum o niye yanmadı ya? Neyse onlar geçti, ben de geçerim. Onun yanması gerekmiyor muydu? Bak kaldırım kullandım ama kusura bakmayın. Yolları şaşırdım. Pardon. Pardon. Allah. Açılın lan. Hayır. Kaç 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 kaç. Kardeş yol verdi geçek ya. Kardeş yol vermesen yol alırız. Şşş. Ver la yolu, bırak la yolu bana. Aferin. Ulan mahvettik ya. Aferin koçum. Bak bu bana yol vermek için aslında buradan gidecekti. Ama benim önümü açmak için oraya girdi. Tabii. Ben oradan geçeyim bir. Vallahi sizi bekleyemeyeceğim kardeş. Benim yolum uzun. Öyle beni uğraştırmayın öyle ayak işleriniz. O neydi lan? Önümden bir şey geçti. Vallahi önümden bir şey geçti ha. Allah bas yavrum bas. Turbo şey yapamıyoruz mu ya, böyle bağırtıramıyoruz mu? Do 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 diye gezelim. Yol verin abinize, yol verin. Yol verin. Ana benzin yok. Güzel güzel, iyi sıyırdık. Yakınlıklarda benzinlik. Şu benzinliğe bir uğrayalım. İnşallah benzinimiz yeter. Yeter mi bilmiyorum ama. Allah! Polis kardeş. Sen vurdun. Kaç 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 kaç. Abi ya iyi süreyim diyorum yine olmuyor ya. GTA'da abi iyi sürmek böyle bir sıkıntı. Bir süre böyle güzel sürüyor. Bir dakika. Ne oluyor burada?
Kardeş. Siz ne yapıyordunuz o kıza lan? Şşş, size diyorum size. Bayan iyi misiniz? Dua mı ediyorsun lan, ne yapıyorsun? Kurtardım kurtardım. Şşş. Şerefsizler ne yapıyordunuz lan siz bu kıza? Şşş. Ablacım kurtardım diyorum ya. Lan kurtardım lan. Vallahi sana da sıkacağım ha. Lan kurtardım lan. La insan bir teşekkür eder la. Abla sana diyorum. Kurtardım diyorum. Allah abla seni var ya. Ula bu niye tepki vermiyor ya? Abla. Ana polisler gelmiş. Memur bey. Şu kız ikisini öldürdü ya. Şu kız ya. Va ikisini de kafasından sıktı ya. Sana diyorum. Oğlum elin tersiyle ne güzel vurdu lan. <laughs> Elin tersiyle ne güzel vurdu. Adamın üstüne mi tövbe. Adamın üstüne ne yapıyorsun oğlum? Ya ben gidiyorum ya. Kız sana diyorum sana. Şş. Kızım insan bir teşekkür eder la. Bak ikisini de öldürdüm la. Bak orada sana neler yapıyorlardı lan. Şş. Kız sana diyorum la sana la. Vallahi deli oldum kıza ya. Bir dakika kıza da sıkacağım. Ayağına sıktım bak. Ölmezsin ölmezsin sen. Bak kalkıp yine aynı moda geçersen. Ana öldü mü la? Ana öldü la. Kız. Vallahi gideceğim işiniz. Ben ne yapayım ya? İnsan bir tepki verir ya. Seni kurtardık o kadar ya. Ben gidiyorum ya. Memur bey. Memur bey. Sen öldün mü lan? Lan elini tersiyle bir tokat attım sadece. Nasıl öldün? Memur bey. Şu kendine tokat attı öldü. Şu da kız ikisini öldürdü. Ondan sonra kendi kafasına sıktı. Tamam ben gördüm yani. Hadi görüşürüz. Kardeş. Memur bey. Kafasını direksiyona vurdu öldü. Memur bey. Kafasını direksiyona vurdu. Hadi görüşürüz. Ulan var ya adın da gerçek hayat. Ben ne yapıyorum ya? <laughs> Ama sıkıldım, ne yapayım? Böyle daha güzel. Hadi bas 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 bas. Benzin bitiyor benzin. Benzin bitiyor. O yüzden birazcık kestirme mi kullansak? Şahin'le kestirme ne kadar güzel kullanılabilir. İzliyoruz. Arkadaşlar gerçekte de olabilecek şeyler bunlar yani. Kestirme lütfen yani. Şahinciler yapar.
Güzel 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 güzel. Tamam hadi benzinciye yetiştik tamam. Selamünaleyküm. Kardeş benim benzinimi doldur ver ya. Eyvallah sağ olasın. Bir de ben şu benzin bidonunu alayım da. Bazen böyle benim arabayı şey yapıyorlar biliyor musun? Benim arabayı çalıyorlar. Sonra ben de bu benzin bidonuyla gidiyorum, yakıyorum dükkanı. Sonra arabaya geliyorlar, benim dükkana geri bırakıyorlar. Şey kapı evin önüne. Ha, o yüzden aldım ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. Eyvallah sağ olasın. Teşekkür ediyorum. Cansın. Öptüm seni. Hadi görüşürüz. Güzel güzel pet shop'a da yaklaşmışız. Allah. Hadi bakalım. Bir dakika şunun altından girmek istiyorum. Ana niye olmadı lan? Bir yana onu fırlatır gibi düşünmüştüm. Hayallerimle oynadı. Ve geldik. Selamünaleyküm. Ben geldim. Şuraya da parkımı edeyim. Tamam. Hadi bakalım. Şunu bırak. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz? Ben geldim, köpüş alacağım. Hem de hangisini alacağım biliyor musun? Bu saldırıyor mudur? Saldırmıyordur lan ona süs köpeği. Kardeş bak sen saldırıyordur ha. Bak seni alıyorum. Adın da ne biliyor musun? Karabaş. <laughs> Karabaş koydum lan resmen adını. Karabaş. Oğlum. Karabaş. Karabaş. Çocuğum neredesin? Bir dakika bu değil. Neydi? Bu muydu? Aynen bu. Heh. Gel oğlum. Karabaş. Gel lan yanıma. Heh. Oo hırlıyoruz. Koş oğlum. Koş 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 koş. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Karabaş arkadaşlar yeni köpüşümüz. Gel bakayım seninle birazcık oyun oynayalım. Getir lan onu. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Hadi bakayım. Suya atsak acaba getirir mi? Suya attığımız zaman da acaba atlayıp getiriyor mu? Nereden dolandın da geliyorsun çocuğum ya? Ver oğlum onu bana. Aferin oğlum. Aferin. Nasıl alacağım geri ben o topu? O topu geri ben nasıl alacağım acaba? Neyse almıyorum. Şimdi beni takip et tamam mı? Hadi bakayım. Bak bu bizim arabamız. Bak tanıştırayım Şahin. Yani öyle her arabaya benzemez. Ona göre tamam.
Hadi biniyor mu? Gel hadi gel, bin bin. Dur. Atla hadi. Bak ya, niye binmiyor? Teleport dediğimde binmesi lazım bunun. Kardeş binmen lazım ama senin ya. Bak köpüş kardeş. Senin binmen gerekiyor bu arabaya. Tamam, o yüzden yani bineceksin. Okey. Köpek öldü mü lan? Vallahi öldü. Yanlış bir tuşa. Abi. Lan kaç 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 kaç. Abi yanlış bir tuşa bastım. Arabalar patladı ya. Karabaş. Karabaş öldü. Karabaş. Karabaş. Yavrum niye öldün? Arabam... Bir dakika, Şahin gitmiş. Şahin'im gitmiş. Karabaş. Dur, yeni bir Karabaş alalım. Ya Şahin gitti ya. Neyse, o yeniden hallederiz biz onu. Au. Kara. Bas yapalım da. Heh, tamam. Karabaş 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 Karabaş. Gel oğlum gel oğlum gel oğlum. Karabaş gel. Beni takip et, tamam mı? Hadi bakayım. Şimdilik. Vallahi şimdi bu Şahin şey olduğuna göre bizim bir otostop çekmemiz lazım. Hey kardeş, bir otostop çekek ya. Bak köpeğim var, saldırtırırım ha. Bak saldır oğlum derim, saldırır ha. Selamünaleyküm. Lan bak yolunu değiştirdi beni görünce. Bak ya bak ya, beni görünce yolunu değiştirdi ya. O kadar mı tipsizim ya? Acaba beni şu arabayı ödünç alsam acaba bir şey olur mu? Bence olmaz. Ödünç alıyorum. Camını yeri yaptıracağım ben. Siz merak etmeyin. Buraya gelir getireceğim. Geri bırakacağım. Şimdi bak köpek. Ana! Kalk ayağa. Ben fazla gaza basarsam bu düşer büyük ihtimal. Dur şimdi. Bekleyi seçelim. Dur. Nerede nerede nerede? Bekle öyle, tamam mı? Oha, bekleyi seç. Oha, araba gitmiyor. Köpek orada oldu orada konuşamadım orada olduğu için. Tamam, sen takip et takip et, tamam. Birazcık yavaş süreceğiz arkadaşlar. Kontrollü süreceğiz. Bizim böyle bir araba almamız gerekiyor o zaman. Aynen arkadaşlar, bu tarz bir araba alalım. Bu tarz ama iyi bir araba alalım.
Bu tarz iyi bir araba aldık mı? Tamamdır mis. Bizim böyle bir araba almamız gerekiyor. Ev nerede? Hemen işaretleyeyim şurayı. O zaman eve götüreyim arkadaşlar ben bunu. Yol boş yere şöyle birazcık gidelim. Dur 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 dur. Bak köpek var, köpek. Beni düşünmüyorsun, köpeğini düşün. Orada ne oluyor lan? Orada olay var. Nerede olay? Orada ben ama şu anda köpeğim var. Biraz hızlı gitsek bir şey olur mu ya? Yemek falan yedirebiliyoruz mu biz bu köpeğe? Canı çok az. Kaza yapmamamız lazım. İyi, biz böyle bir arkası böyle olan güzel bir araba alalım. Köpeği arkada gezdiririz. Bir olay var ha, vallahi bak. Polisler etrafta geziyor. Bir sıkıntı var, bir şey var. Ben onu sezdim yani. Ne sıkıntı var kardeş? Şöyle yandan geçeyim, eyvallah. Hadi bakalım. Kaza yapmadan şöyle. Oo, köpek vallahi arkada gayet güzel geliyor ha. Tamam tamam, biz böyle bir araba aldık mı hiçbir sıkıntımız kalmaz ya. Neyse arkadaşlar, ben böyle eve gideyim, oyunu kaydedeyim. Videoyu bitireyim burada arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Umarım aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmamışsınızdır. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.